Dedeciğim bayram mübarek olsun. Elini öpeyim.
Oo, sağ ol torunum. Senin de bayramın mübarek olsun. Al bakalım.
Sağ olasın dede. Dayıcığım bayram mübarek olsun, ver elini öpeyim.
Oo, yeğenim sağ olasın. Senin de bayramın mübarek olsun. Senin de bayramın mübarek olsun. Al bakalım.
İyi bayramlar kayınço.
Sağ ol bacana.
Ulan buna para vermiyor ya.
Alican, utanmıyor musun sen dedenin hastalığından faydalanmaya?
Anneciğim sen şimdi hasta adama o kadar para verdin, bir şey olur diye ben alayım dedim.
Ha, sus bakayım, ver şunları. Baba, birazdan kızlar gelecek. Kızlara, damatlara verirsin bu parayı. Al.
Oo damat. Al bakalım, sana da bayram harçlığı.
Allah'ım sen bana sabır ver. Al babacığım, al, al bunları. Hah, ablanlar geldi. Aç bakayım kapıyı.
Oo, ikisi de mi geldi? Çarpı iki bayram harçlığı.
İyi bayramlar. Merhabalar, merhabalar. Lan oğlum.
Hayırlı bayramlar.
Bayram mübarek olsun. Öpeyim enişte.
Lan çocuğum öpme mi kaldı ya? Al şunu, uzaklaş.
Oo, en büyük parayı verdi. Enişte bayram mübarek olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. Hı. Al.
Bu ne ya? 15 lira sakız bile alınmıyor bu parayla.
Sen de sakız alma canım.
Ablam bende var sakız ya. Naneli isterim.
Ne oluyor ya?
Ay yok bir şey. Ben de o dediğiniz şeye karşı tik var, kusura bakmayın lütfen.
Neye? Sakıza mı naneye mi? Anladım, naneye.
Alican. Dedeciğim, ver elini öpeyim. Bayramını kutlarım.
Sağ ol kızım. Bu kim ya?
Artık ne kadar az geldiysen adam seni unutmuş. Ben öpeyim dedem.
Bu kim ya?
<laughs> Sen gelmene rağmen unutmuş.
Ya üstünüze alınmayın. Beni de bazen babaannem zannediyor.
Hadi canım sen de, Allah Allah.
İhsan torunlar geldi.
<laughs> Hep kandırıyorsun beni ama hanım.
Ay, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Siz birlikte mi geldiniz, ne güzel.
Yo, kapının önünde karşılaştık.
Kötü bir tesadüf diyelim.
Aman demeyin öyle. Gelin bakayım sarılayım size. Ay benim canlarım. Oh, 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 oh.
Anneciğim.
Canım.
<laughs> Biz sana çiçek aldık.
Ay, en sevdiğim çiçek. Ay ne zahmet ettiniz çocuklar.
Anne, biz de şey aldık.
Ay en sevdiğim içecek. Ne zahmet ettiniz çocuklar.
Etmemişler ki, marketten almışlar.
He, sen sanki çiçeği ektin, büyüttün, suladın, topladın, getirdin.
Tamam, Aa, haydi bakalım sofraya.
En azından düşünülmüş.
Haydi.
Hadi geçelim anne. Dedemi de al.
Alacağım. İhsan torunlarla sofraya hadi.
Tamam hanım, geliyorum.
Ay anne en sevdiğim dolma yapmışsın. Limon nerede? Ne oluyor ya?
Yani bilmiyor musun Cevriye abla, onun bunlara tiki var.
Ya ne bileyim ben nereden hatırlayacağım onu?
Tamam efendim tamam, germeyelim birbirimizi ya. Hadi yemeğimizi yiyelim ya.
Haydi.
Germeyelim.
Ne oldu enişte, neye gülüyorsun?
Ay, aklıma bir şey geldi ona.
Ay, ay vallahi gündüz yemek yemeyi unutmuşum anne, hani Ramazan tuttu ya.
Bu unutmuş haliyse.
Benim ellerimi...
Kızım niye öyle söylüyorsun? Üzdün ablanı.
Anne ben onun sağlığı için söylüyorum. Dikkat etsin biraz.
Allah Allah ya.
Ne oldu enişte, niye vurdun masaya?
Aklıma bir şey geldi.
Bak, bak işte kızına. Görüyor musun? Cevriye abla dokunmasın.
Ya niye dokunsun ya? Allah Allah. Bütün ay oruç tuttum ben. Sen bir gün oruç tuttun mu?
Ben ilaç kullanıyorum, tutamıyorum ama fitresini verdim.
Fidye o, fidye.
Fidye mi? Çöreği çalıp <laughs> fidye mi istiyorsunuz ya? Ramazan pidesi mi çalıyorsunuz ya? Allah Allah. Ortam yumuşasın diye ben şey yaptım, kusura bakmayın.
Ya fitre Ramazan'ın sonunda verilen sadakadır.
Aa.
Fidye tutulmayan oruçların yerine verilen bedeldir.
Aa.
Cahiller bir de üniversite okumuşlar.
Tamam, aman.
Sadık sen de bir şey söyle.
Başlamayın yine dedenizin yanında.
Dedem mi geldi? Hani nerede?
İhsan'cığım deden öldü ya İkinci Dünya Savaşı'nda.
O zaman pilav yiyelim.
Afiyet olsun.
Anne bu arada börek çok güzel olmuş. En sevdiğim çörek otlu.
Ama yeter ama.
Ne yeter ya? Ne? Allah Allah. Zaten bayramdan bayrama geliyorsun. Daha önce de gelmedin.
Ya sen var ya bilerek yapıyorsun ya. Beni çekemiyorsun.
Bilerek yapmıyorum. Hadi oradan sen görgü mörgü neyin falan bilmiyorum. Sen de saksın mısın?
Anne ya.
Hayır ya.
Enişte sana ne oluyor ya?
Yok, aklıma bir şey geldi de.
Saçma sapan konuşma ya, görgüsüz.
Kızım, bir kendinize gelin canım. Sen de ye, yiyin bak, yiyin bakayım. Herkes her şeyden yesin. Belki ağzınız dolu olursa konuşmazsınız.
Tamam.
Haydi bakalım.
Çok güzel ya.
Ay hayır ama yani.
Şu tarçınlı mı anne?
Ya anne bilerek yapıyor ya. Bayram günü geldik şu yaptığına bak.
Yapmıyor, hayır.
Ya zaten sadece buna geliyorsun.
Tamam, bilerek yapmıyor.
Görgü, görgü bilmez, kural bilmez. Sus ya Allah Allah.
Ya sen bilerek mi yapıyorsun? Sen beni çekemiyorsun kızım, çekemiyorsun.
Aa, dünkü bok.
Hep her zaman aynı şeyi yapıyorsun.
Niye çekemeyeceğim ben seni?
Gerek yok. Dedi. Ya senin var ya,
Allah Allah oradan, hadi oradan.
Sakin ol yavrum, sakin ol ya.
seni görmek istemiyorum.
Böyle bir şey gerek var mı?
Ho! Ho! Ne oluyor burada? Bu bayram günü bu gürültü ne ya?
Ya baba bir şey olmadı işte. Hep benim üstüme geliyor yine. Eskiden olduğu gibi.
Ya bırak baba ya, her zamanki gibi aynı kızın işte.
Hadi oradan sensin öyle aynısını ben konuşturma bana.
Ya bak hala benimle uğraşıyorsun.
Konuşma, kendi aranda kavga etme. Ne oldu anlatın bakayım bana da.
Ben anlatayım.
Ben anlatayım babacığım, ben anlatayım.
Anlat.
Biz bugün bayram diye neşeli bir şekilde geldik. Ve tam olarak şöyle oldu.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar kardeşim.
İyi bayramlar.
Canım kardeşim.
Buyurun, buyurun.
Ah gel hayatım. Şöyle gel. Şöyle gel hayatım.
Aç kapıyı. Çekil şuradan, neredesin sen? Sen kimsin bayram kutluyorsun ya? Ablam.
Hoş geldin ablam.
Tamam, hoş bulduk. Nasıl bu da gelmiş.
Öpeyim enişte.
Öpmene gerek yok oğlum. Al şunu. Maaşım.
Enişte, harçlık.
Sağ ol, ihtiyacım vardı, iyi oldu.
Dedeciğim, bayramın mübarek olsun.
Kim bu?
Hatırlıyor musun? Çocukken çöplükten aldıydı anamlar da sevap olsun diye baktıydı dede. O işte. Ne ağlama? Ağlama karşımda.
Anne.
Aman en sevdiğim kızımla damadım gelmiş.
Anam da anam.
Gel. Gel Cevriyem. Oh, oh Cevriyem, oh.
Anne, bana da sarıl anne, bana da sarıl ne olur.
Aman bu da gelmiş.
Size kola getirdik.
Bak, bak aslan damadıma bak, bak, bak. Sen ne getirdin? Çelenk. Ay öldüm de yani ne bu? Cenazeme mi geldin? Haydi sofraya, haydi.
Hadi sofraya. Yürü zıkkımdan biraz kilo al. Çöp gibi kalmışsın, yürü.
Tamam ablacığım.
Dedemi getir lan.
Oo anne ellerine sağlık. Neler yapmışsın böyle.
Kör müsün? Görmüyor musun? Dolma yapmış, onu yapmış, bunu yapmış. Limon da var. Hoş! Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Önemli değil ablacığım. Küçük bir tiki var sadece.
Enişte neye gülüyorsun ya?
Aklıma bir şey geldi de.
Afiyet olsun ablacığım. Ne güzel yiyorsun.
Sana ne lan? Sana ne? Bütün yıl oruç tuttum ben. Ben şişman mıyım? Ne demek istiyorsun lan ya? Bana şişman diyor.
Yok demedim.
Boynu sokağa, boynu sokağa, boynu sokağa.
Boynuzlar mı seni ha?
Boynu sokağa.
Sen niye ablana şişman diyorsun?
Anneciğim öyle demek istemedim. Ben onun sağlığını...
Şişman sensin.
Allah.
Enişte niye masaya vuruyorsun?
Aklıma bir şey geldi de.
Ablacığım, onların hepsini yiyecek misin?
Ben bir ay boyunca oruç tuttum be. Sen ne anlarsın?
Ama ben tutamıyorum biliyorsun. Bende kalp var, tansiyon var, şeker var.
Maşallah. Maşallah her şey var. Bir iman yok. İmansız.
Cevriye kız.
Benim iman.
Saldır! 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 Isır onu! Isır onu, ısır!
Ne oluyor burada? Bu ne ya?
Ya. Sonra da sen geldin babacığım.
Yalan! Baba ben böyle miyim baba? Tövbe estağfurullah.
Biraz daha yemeğe devam edersen böyle olacaksın.
İlayda.
Tamam baba.
Yalan. Annem de size öyle davranmıyor.
Vallahi böyle mi davranıyorum?
Evet. Ben de para göz müyüm?
Sen öylesin de ben böyle değilim.
Bu bıyıklı kim?
Hayda.
Ya bir dur dede ya. Baba bir de ben anlatayım Allah aşkına, böyle olmadı. Vallahi böyle olmadı.
Tamam yavrum, kızım Cevriyem konuşma. Sen anlat hadi şimdi de.
Biz güzel güzel hazırlandık, bayramlaşmaya geldik.
Evet.
Tam olarak şöyle oldu.
Selam.
Selam. Eniştem nerede?
Geliyor. Gelemiyor ya da.
Hayırlı bayramlar.
Hay.
Sadık sen de bir şey söylesene.
Öpeyim enişte.
Yeter lan! İliği mi kemiği mi kuruttunuz lan ailece? Vampir misiniz nesiniz lan?
Çok ayıp. Sadık.
Al Alican al, ben vereyim.
Öpeyim enişte.
Sağ ol canım.
Ne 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 ne. Dedişko. Bayramını kutsarım. Bayramını ne yapıyordu ya?
Bayramını görüyoruz ve arttırıyoruz.
Ama mübarek olsun demeniz gerekiyordu.
Kesme.
Kim bu ya?
<laughs> Bu şey ya bu. Kim bu ya?
Bu okumamış ve evlenmiş düz insan.
Ay benim fit kızım gelmiş. Anişkom. Mua, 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 mua.
Anne ben.
Haydi sofraya.
Gel Sadık. Sen bir zayıflamışsın ha, taşıyabiliyor musun? Gördüm anne, düşmedim. Tamam iyiyim. Ay eline sağlık.
Doymadın, doymadın. Yiyorsun, dombili oldun, dombili, bidon oldun, varil oldun, varil.
Ama kardeşim ben hep oruç tuttum ben. Recep, Şaban, Ramazan.
Onlar kim ya?
Ay deme öyle deme. Sen hiç oruç tutmadın mı kardeşim?
Ben oruç tuttuğum, tutmadığım günlerinde filtre kahvesini içtim.
Afiyet olsun, yarasın.
Ya, aferin benim kızıma maşallah. Hadi ye, ye kızım. Hayatım, ye de bir an önce gidelim, daha tatil yapacağız.
Ama bayramda bir arada olmalıyız.
Kes! Yeniköy'e eski adet çıkarttın be. Bu arada Yeniköy'den villa aldım.
Oh! Havuzlu.
Oh!
Havuzunu şak şak.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Bundan da ye kardeşim, çok güzel. Bak limon da sıkıyor.
Ne dedin sen? Aa! Ne dedin sen? Aa! Seni var ya, seni paramparça edeceğim.
Yapma kardeşim, yapma.
Gel buraya.
Ne?
Ay seni.
Wow! Wow!
Ne oluyor burada?
Sonra da sen geldin baba. Aynen böyle oldu. Ay, çok acıyor yüzüm.
Lan! Biriniz doğru düzgün anlat. Sadık.
Aşk olsun ya Cevriye. Ben saksı mıyım yani?
Yani pek bir farkını bulamadık.
Hadi bu saksı. Ben böyle miyim kızım?
Ben para Evet.
Tamam susun.
Ya yalan ya.
Tamam susun. Sadık. Oğlum madem sen saksı değilsin şu olayı bir de sen anlat hadi bakalım.
Ya, yaşadığımız olay ben...
Abo.
Tam olarak şöyle oldu.
Hadi bakalım.
Enişte harçlık.
Öf, bu çocuğu da hiç sevmiyorum. Bak bir de para istiyor. Neyse ki sahte paraları almıştım. Sevindim al. Adam hatırlamıyor bile sizi. Manyaklar. Lan çiçek benim niye aklıma gelmedi? Mezarlıktan toplardım. Boşa 60 lira masrafa girdik. Şunları alayım da sahurda yerim. Ulan sahur mu kaldı bayramdayız? <laughs>
Enişte ne gülüyorsun ya?
Aklıma bir şey geldi de. Bir şu kıza bak, bir de yanındaki dallamaya bak. Bize de bu denk geldi ya.
Enişte ne oldu? Niye vuruyorsun masaya?
Aklıma bir şey geldi de. Aha kadın kavgası bayram. Hadi. Hadi bakalım.
Ho! Ho! Ne oluyor burada?
Geldi tipini. Ondan sonra da sen geldin.
Sadık.
He.
Oğlum ne anlattın lan? İyi bayramlar dedin, aklıma bir şey geldi dedim. Başka bir şey anlatmadın ki lan.
Ben galiba saksıyım.
Yani.
<laughs> Aklımda kalanı anlattım işte.
Tamam konuşmayın. Evet oğlum, sen anlat bakalım nasıl oldu?
Anlatayım babacığım, anlatayım. Olay tam olarak şöyle gerçekleşti.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman. Ha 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 içine hasmi çiçeği, biraz çörek otu katasın aman. Ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman. Ha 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 bin derde deva geliyor. Biraz daha sabret güzelim. Ha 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 şu.
Ho! Ho! Ne oluyor burada?
Tam olarak böyle gerçekten.
Ya yalan ya.
Ulan siz ne anlatıyorsunuz ya? Benim kafamı iyice çorba yaptın ha. Ne oluyor lan? Ona da mı tikin var?
Şu an öğrendim efendim.
Ne saçma bir çocuk ya. Durun şimdi. Hanım, sen anlat.
Ben anlat.
Sen anlatma. Sen çok olayı yumuşatarak anlatırsın.
Ben anlat.
Alican sen de anlatma. Sen çok ergen ergen anlatırsın evladım. Geriye bir kişi kalıyor. Baba!
Ya baba, dedem bizi bile zor hatırlıyor.
Konuşma, sus! Baba! Bendesin. Bu olay nasıl gerçekleşti? Bir anlat bakalım bana.
Sıra bana geldi mi? Bakın. Ben şurada oturuyordum. Olay tam olarak şöyle oldu.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Kardeşim. Ay.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Abla. Canım benim. Ablam da gelmiş. İyi sen hoş geldin.
İyi bayramlar enişte. İyi bayramlar. Bayram mübarek olsun enişte.
Oğlum el öpme olur mu ya? Al şunu.
Ya Ya ne gerek vardı enişte?
Şunu da al.
Dur lan dur. Dur. Heh.
Oo ne gerek vardı enişte?
Tamam vermeyeyim o zaman.
Yok yok gerek vardı.
Şaka yapıyorum.
Ah dedem ya. Ver dedem elini öpeyim. Bayramın mübarek olsun.
Sağ ol kızım. Senin de bayramın mübarek olsun.
Çok bayram gör dedem.
Hep birlikte evladım.
Ay ablam seni de ne özlemişim be.
Ben de seni çok özlemişim.
Vallahi.
Canımın içi.
Aşkım.
Ay yavrularım gelmiş benim. Canlarım benim.
Oy anne.
Bayramlar annem.
İyi bayramlar anneciğim.
İlla iki tane öpecek ya. Bu kız delirtiyor beni. E hadi sofraya.
Hadi, hadi.
Aa dolma yapmış annem bak.
Aa anneciğim. Anneciğim sen ne yaptın öyle? Bu ne ya?
Dolma yaptım oğlum hepinize. Bak bak hem de limonlu.
Oo, ağzıma yüzüme sıkasım var ya. Vallahi billahi. Ya, burada ne var ya? Burada ne var ya? Aman Allah'ım o börekte çörek otum böğrüme döker misin? Atar mısın böğrüme?
Ya.
Tarçın mı? O tarçın mı ya? Çubuğu var mı? Çubuğu var mı? Öyle yiyeceğim. Böyle yiyeceğim çubuğunu ya.
Ya ne iyi oldu ya böyle. Babam nerede anne?
Ha, şimdi gelir. Siz başlayın. Gelir şimdi.
Hadi ayıp olmasın. Ayıp olmasın.
Yok yok bir şey olmaz.
Ho ho ho! Neler oluyor burada? Diyeceğim de baba sen ne anlatıyorsun ya?
Ya ben aslında olanı değil de olması gerekeni anlatayım dedim. Ben uzun zamandır bazı şeyleri hatırlayamıyorum. Belli ki bir süre sonra ben hiçbirinizi hatırlayamayacağım. Ben diyorum ki en azından bugünlerde güzel geçinin de bu bayramlarınızı güzel hatırlayayım evlatlar.
Özür dileriz.
Ha şöyle.
Cevriye, İlayda, gelin buraya.
Bak ben Cevriye o İlayda.
Tamam. Senin ismin de güzel. Dedeniz haklı çocuklar. Bakın, siz birbirinizden farklı olsanız da kardeşsiniz. Her bayram beraber geçireceksiniz. Mutlu mesut olacaksınız. Tamam mı? Söz veriyor musunuz? Sarılın bakayım birbirinizi bir öpün bakayım.
Söz.
Tamam mı?
Söz.
Ömür boyu ayrılmayacaksınız.
Tamam.
Sarıl.
Gel buraya.
Sarıl.
Gel. Paracı ya.
Hadi. Hadi geçin şimdi güzelce sofrada yemeğimizi.
Hadi gel baba sen.
Saksı sen kalk oradan.
Bak şimdi oldu böyle.
Oldu.
Ya var ya şakacı.
Gel şuraya otur sen. Hadi bakalım ne yemek yaptın hanım? Yiyelim.
Bak sen seversin. Dolma yaptım limonlu.
Hey, yeter artık yeter.
Aa, karışmayın ya. Yemeğinizi yiyin sonra ayıltırız onu. Boş ver.
Başlıyor şimdi mutfakta.